Ne oldu Meral'cığım? Niye bir şey yemiyorsun?
Ay çünkü önündekinin ne olduğunu bile bilmiyor anneciğim. Meral'cim bak tanıştırayım. Sushi Meral, Meral Sushi.
Ne olduğunu biliyorum.
Ay, biliyorsan göstersene nasıl yeniliyormuş.
Sana bir şey ispatlamak zorunda değilim. Ama o moraran suratını görmek istediğim için yiyeceğim. Chopstick. İzle.
Nereden biliyor?
<clears throat> Meral'cığım, parti elbisen için seni kendi modacıma götüreceğim. Tamam mı? <laughs> Tabii yaşım genç ama sonuçta Sadri'nin torunu benim de torunum sayılır.
Sağ olun.
Ay ya da şöyle de yapabiliriz. Ben benim eskilerimden vereyim sana. Sen alışıksındır başkalarının artıklarıyla yaşamaya.
Bak kızım, sen daha beni tanımıyorsun. Senin saçını başını yolarım, benimle düzgün konuş.
Ay tanışalım o zaman. Nasıl yoluyorsun? Göster bakalım.
Tabii ki canısı sen istedin. Ya kes sesini.
Ay kızlar ne yapıyorsunuz?
Bak nasıl oluyormuş, gördün mü nasıl oluyor ha? Bir daha bana bulaşma kızım, bak çok kötü olur. Dur benimle uğraşma artık be yeter. Kes sesini be, uğraşma benimle artık be yeter. Ne yapıyorsunuz? Dur çekil çekil çekil.
Harika.
Gördün mü ne olduğunu? Ya ama baksana ya yaptığına.
Tamam tamam sakin sakin.
Meral ne yapıyorsunuz kızım?
Dedeciğim bazı hadsizlere hadlerini bildiriyorum da.
Ya anne bıraksana saçını başını buluyormuş.
Gel.
Harika. Meral ne yapıyorsunuz kızım?
Gel, gel o zaman gel gel.
Kızım dur çek.
Gel.
Dur kızım dur dur sakin ol.
Kızım.
Gel, gel, gel o zaman.
Çekil.